Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kibir ve ucup, büyüklük taslamak ve kendini beğenmenin kötülüğüyle ilgili ayet ve hadisleri arz etmek istiyorum. Birinci ayeti kerimemiz İsra suresinin otuz yedinci ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la temşi fil erdi meraha. Sadakallahul azim. Yeryüzünde kibirli kibirli yürüme. Lokman suresinin on sekizinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tusa'ir haddeke linnâsi ve la temşi fil erdi merahan innallâhe la yuhibbu kulle muhtalin fehûr. Sadakallahul azim. Kibirli davranarak insanlara yüzünü dönme. Yerde çalımlı çalımlı yürüme. Çünkü Allah kibirle kasılan, kendini beğenmiş, övünüp duran kimseler asla sevmez. Kasas suresi seksen üçüncü ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Tilke darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuridune uluven fil erdi ve la fesaden vel akibetu lil muttakin. Sadakallahul azim. Ahiret diyarına gelince biz orayı dünyada büyüklük taslamayanlara, fesatçılık ve bozgunculuk peşinde olmayanlara veririz. Hayırlı akıbet günahlardan sakınanlarındır. Yoldan sapanlardan biri olan Karun da Hazreti Musa'nın ümmetinden olup onlara karşı böbürlenerek zulmetmişti. Ona hazineler dolusu öyle bir servet vermiştik ki o hazinelerin anahtarlarını bile güçlü kuvvetli bir bölük zor taşırdı. Halkı ona servetine güvenip şımarma, böbürlenme. Zira Allah böbürlenenleri sevmez demişti. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh demiştir ki Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah İbni Mes'udin radıyallahu anhu anin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle. La yedhulul cennete men kâne fî kalbihi miskalu zerretin min kibrin fekâle reculun inner recule yuhibbu en yekûne thevbuhu hasenen ve na'luhu haseneten kâle innallâhe cemilun yuhibbul cemale el kibru beterul hakki ve gamtun nasi. Sadaka Resulullah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbinde zerre miktar kibir bulunan kişi cennete giremez buyurdular. Bir şahıs araya girerek ama insan elbise ve ayakkabısının güzel olmasını arzu eder. Ne buyurursunuz deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meseleyi şöyle izah buyurdular. Allah cemildir, güzeldir, bütün güzellikleri yaratandır. Dolayısıyla da güzelliği sever. Kibir ise hakkı reddetmek ve insanları hor görmektir. Müslim İman yüz kırk yedi nolu hadis-i şerif.
Harise İbni Vehb radıyallahu anh demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Harise ibni Vehbin radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu Ela uhbirukum bi ehlin nari küllü utullin cevvazin mustekbirin. Sadaka Resulullah. Size kimlerin cehennemlik olduğunu haber vereyim mi? Onlar katı yürekli, zorba, kaba, cimri ve büyüklük taslayan kibirli insanlardır. Buhari Eyman dokuz, Tefsir-i Sure altmış sekize bir. Hakka karşı ön yargılı, karşısındakinin fikrine hayat hakkı tanımayan ve yok yere düşmanlık güden katı, kaba ve zorba kimse anlamındadır. Cevvaz, kendisi sürekli mal biriktirdiği ve her fırsatta bir şeyler yiyip içtiği halde muhtaç kimselere karşı taş yürekli, merhametsiz, hayır yapmaktan iğrenen, yürürken de her yanından kibir dökülen kaba ve hoyrat cimri demektir. Müstekbir ise ululuk taslayıp hakkı kabul etmeyen, insanları hor gören, kendini beğenmiş kibirli kimse demektir. Rabbim böyle durumlardan bizleri muhafaza buyursun. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Selâsetun la yukellimuhumullahu yevmel kıyameti ve la yüzekkihim ve la yenzuru ileyhim ve lehum azabun elimun. Şeyhun zanin ve melikun kezzabun ve ailun mustekbirun. Sadaka Resulullah. Üç sınıf insan var ki kıyamet gününde Allah onlarla ne konuşur, ne tezkiye eder, ne de rahmet nazarıyla bakar. Bütün bunlardan öte insanlara feci bir azap da vardır. Bu üç sınıf insan, ihtiyar zinakar, yalancı melik ve kibirli fakirdir. Müslim İman yüz yetmiş iki nolu hadis-i şerif. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâlallahu azze ve celle. El-izzu izari vel kibriyâ'u ridâi femen yunazi'uni fi vahidin minhuma fakat azzabtuhu. Sadaka Resulullah. Aziz ve celil olan Allah buyurdu ki, İzzet ve azamet benim izarım, kibriya da ridamdır. Bunlar bana has iki sıfattır. Kim bu iki sıfatımdan birisini benimle paylaşmaya kalkışırsa ona azap ederim. Müslim bir yüz otuz altı nolu hadis-i şerif. Hadisteki azamet Allah'ın büyüklüğü, ululuğu, yüceliği demektir. Kibriya ise mahlukat tarafından bilinsin veya bilinmesin Allah'ın zatına ait yüceliktir. Azamete kalkanlar ve kibre girenler Cenab-ı Hak'la münazaaya girmiş olurlar. Yine Ebu Hureyre rivayet ediyor. Allah ebeden razı olsun. Hem ondan hem de sahabe-i kiram efendilerimizden. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Beynema reculun yemşi fi hulletin tu'cibuhu nefsuhu mureccilun re'sehu yehtalu fi mişyetihi iz hasefallahu bihi fehuve yetecelcelu fil erdi ila yevmil kıyameti. Sadaka Resulullah. Bir zaman hodbin ve mağrur bir adam şık elbisesini giyinmiş, saç bakımını yapmış bir halde kurula kurula yürümekteydi. Birden Allah onu yerin dibine geçiriverdi de o kıyamete kadar çırpınıp duracak fakat yerin dibini boylayıp batmaya devam edecektir. Buhari Enbiya elli dört, Libas beş, nolu hadis-i şerif. Rabbim mütevazi olmaya, tevazulu yaşamaya, insanları hor ve hakir görmemeyi, insanlara iyilik yapmayı, Allah'ın hakkını, hukukunu gözetmeyi, kulların hak ve hukukunu gözetmeyi Rabbim bütün dinleyicilerimize nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.